Osman Başkanımız hakikaten de bu caddeye haddinden fazla değer verdi. Haddinden çok güzel çalışması var. Hakikaten normalde biz dükkanlarımızı yaptıracak gücümüz bile yoktu. Osman Başkan her dükkanımıza yirmi beş otuz milyar değerinde bir değer masraf etti. Eline koluna sağlık. Memurları da dört dörtlük. Kendi de inancın olsun ki sevilen, sayılan, bizim gözümüzde bir numaralı bizim başkanımız. Yani o, o konuda hiç kimse bir şey diyemez. Başımızın tacıdır Osman Başkanımız. Ee, şu anda bizim bu cadde normalde gece geceleyin burada hiçbir tane bir öğrencinin e, yolda geçme şansı yok. Işıklandırmasıyla, esnafın işinin artmasıyla, düzenli olmamızdan şeyinden dolayı Osman Başkan'a çok teşekkür ederiz. Bu yaptığı hizmetlerden dolayı da yani bütün dışarıda gelen insanlarımız iş yerinin fotoğrafını çekip bunu kim yaptı? Osman Başkanımızın, Büyük e, Battalgazi Belediye Başkanımızın yaptığını bir karşılık beklemeden buranın esnafının hani iş yapması için, güzel bir ortam oluşturması için, ailelerinin rahatlıkla gelip alışveriş yapması için bu hizmeti bize yaptı.
Öncelikle Osman Başkanımıza teşekkür ederim. Yani gereken şeyi yaptı. Malatya'nın bütün dışarıdan gelen insanları buraya geliyor. Kayısı almaya. Bir güzel bir sokak görmek istiyorlardı. Onun da en iyi şekilde yaptılar zaten sokak sağlıklaştırmasını. Yani kaldırımından tut camına kadar yaptılar. Allah razı olsun başkanımızdan. Teşekkür ederim. Ee, ışıklandırması, ondan sonra şu an şu caddeye başladılar. Tavukçuları çıkarttılar. Ee, oranın sokak sağlıklaştırması başladı. Yani gereken buydu. Onu da yaptı başkanımız. Çok teşekkür ederim. Şire pazarı yani yıllardır beklediğimiz şeydi bu. Ee, yani hak ettiği şey buydu. Bunu da yaptılar. Teşekkür ederiz.